İyi akşamlar diliyorum efendim. Bir canlı yayınımızda daha sizleri Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Umarım herkes iyidir. Şu anda canlı yayınımı izleyenler ve bundan sonra izleyecek herkes için Allah'tan güzel ömürler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Tabii ki bugün de yine üzüntülüyüz. Öncelikle Konya taraflarında e, bir uçak, askeri uçağımız düştü ve içindeki bir yüzbaşı Burak Genç, e, soyadını tam şu anda çıkaramadım. Burak e, komutanımız, yüzbaşımız şehit oldu. Allah rahmet eylesin, gani gani, mekanı cennet olsun, ailesinin de başı sağ olsun, Allah sabırlar versin diliyorum. on dokuz Mayıs e, kutlamaları için e, gökyüzünde biliyorsunuz ki uçaklar hani gösteri yaparlardı her sene. İşte o gösteri yapan uçakların komutanlarından, e, genç komutanlarından Burak komutanımız da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Mekanı cennet olsun. Tabii biz e, üzücü haberlerle yayını her defasında açmaya da böyle alıştık. Dünyanın bir başka gün, bir başka haberini, başka bir gün, bir başka üzücü yönünü. Gönül isterdi ki hepinize çok güzel bir dünyanın haberini söyleyerek yayınımızı açayım. Ama olmadı. Yine üzüntülü bir haber komşumuzdan, Trabzon'dan e, genç komutanımızın tabii ki şehit olduğu haberiydi. Allah rahmet eylesin diliyorum. Şimdi ben size tabii ki burada yine canlı yayın bildirimi için kısa bir giriş yaptım. Saatlerimiz yirmi otuzu gösterdiğinde Facebook üzerinde olacağız. Ee, çok kıymetli öğretmenimiz Ordu'dan Zeki Ordu hocamız bizim bu akşamki canlı yayın konuğumuz olacak. İnşallah kendisine de e, telefonla aradım ama ulaşamadım. Umarım saat yirmi otuzda telefonu açık olur ve ben de kendisini canlı yayına davet edebilirim. Bu akşam Facebook'ta olacağız. Onun için e, yine her zamanki gibi Instagram'da da Türkiye Yazarlar Birliği'ne yaptığımız programları da burada duyuruyoruz. Ön duyuru bilgimizi verelim ve sizleri saat yirmi otuzda Facebook Hatice Satkun sayfasına davet etmiş olayım. Orada görüşünceye kadar yine Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diliyorum.